Başlayalım mı?
Evet evet.
Şimdi Hatay'da deprem, deprem ilk gününden bu yana en büyük problemlerden biri biliyorsunuz tuvalet ihtiyacı. Burada bir yardım ekibinin e, bana vermiş olduğu bir portatif tuvalet var ama hayatımda ilk defa gördüm ve aslında çok basit bir şey. Günlerdir e, problem olan salgın hastalıklara neden olabilecek bir sorunu aslında çok ucuza mal edecek bir şekilde çözmüşler. Şöyle göstermek istiyorum. Şöyle küçük bir çantası var. Şöyle. Çantayı açıyoruz. Şöyle bir aparat çıkıyor karşımıza. Şöyle şunu koyuyorsunuz. Bakın şu var. Çok pratik koyuyorsunuz. Şunu da şuranın üstüne şöyle oturttunuz. İçinde ıslak havlu ve poşetler var. Poşeti açıyorsunuz. Şu şekilde geçiriyorsunuz ve tuvalet ihtiyacınızı giderdikten sonra poşeti alıp çöpe atıyorsunuz. Aslında bu sorunun giderilmesi bu kadar basit. Eğer AFAD ilk günden bu yana bunlardan üretmiş olsaydı ki çok ucuza mal olabilecek şeyler, bugün Hatay açık hava tuvaletine dönüşmemiş olacaktı ve insanlar salgınla karşı karşıya kalmayacaktı. elli saniyenizi almıyor, bitti. Bitti bu kadar. Bakın. Hafif, çok hafif. Bu kadar.